Arkadaşlar bu dersimizde ISIS devre çizimi ve ISIS'le simülasyon dersimize giriş yapacağız. Bir eleman nasıl çağrılır, kütüphanede nasıl kullanılır, gereksiz elemanlar nasıl silinir bu dersimizde göstermeye çalışacağız arkadaşlar. Evet, basit bir iki direnç veya bir batarya bağlayıp nasıl akım geçirildiğini devremizde göstereceğiz. Ama bu dersimizde profesyonel anlamda giriş için de bir başlangıç yapmış olacağız arkadaşlar. Lütfen sabırla dinleyiniz. Değerli arkadaşlarımız, şu sol tarafta gördüğünüz ara çubuğumuzda elemanlarımızla ilgili değişik ayarları görebilirsiniz. Ölçü aletlerimiz, bağlantılarımız, pinlerimiz, adres yolları, işte buslar, pinler vesaire burada bulabilirsiniz. En çok kullandığımız elemanlardan bir tanesi Component Mode dediğimiz, burayı çalıştırdığımızda şu an burada görmüş olduğunuz şurası gelecek arkadaşlar. Şurası görüyorsunuz. Şurası P dediğimiz bir portumuz var biliyorsunuz burada. P portumuz pick etmek, yani yerleştirmek için kullanacağız. Biz şu an device araçlarımızı göreceğiz. P'yi pick from library diyorum. Burada elemanlarımızı görebilirsiniz. Bakın burada elemanımızın entegrelerimiz, işte elemanlarımızı görebilirsiniz. Dikkat etmenizi istediğim şey şu. Elemanımızın adını burada görüyoruz. Elemanımızın özelliğini, eğer baskı devredeki PCB board'da çevirirken kullanacağımız eğer simgesi varsa burada görebileceğiz. Bakın bu elemanımızın varmış. Bunu görebiliyoruz. Görüyorsun, bu daha küçük bir elemanmış. Bunu da bu şekilde görebiliyorsunuz. Mesela biz bir tane direnç arayacağız. 10 kilo ohm yazdığımda, bakın 10 kilo ohm yazdığımda buraya yazdık. 10 kilo ohmluk elemanımız şurada hemen gelecek. Ama bakın nerede? Burada geldi. 10 kilo ohm'la başlayan 110 kilo ohm, 510 veya 910 kilo ohm'dan hepsini burada görebilirsiniz. Atıyorum 10 kilo ohm'u seçtik, buraya attık. Veya mesela direnç İngilizce karşılığı rezistör biliyorsunuz. Res yazdım. Hemen burada gelecek arkadaşlar. NTC'ler, tüm direnç türleri hepsi gelecek buraya. NTC'ler, PTC'ler ya da LDR'ler hepsini burada görebilirsiniz burada. Aşağıya bakarsanız hepsini görebilirsiniz. Şimdi buradan yine direncimizi de buradan seçebiliriz. Bakın burada yine dirençlerimizi görüyorsunuz. Pardon, şuradan dirençlerimizi görebiliyorsunuz ve baskı devrede kullanacağım PCB elemanımızı görebiliyorsunuz. Mesela ben buradan bir res elemanımızı seçelim. Res şurada alfabetik olarak bakarsanız şurada res görüyorsunuz. Alfabetik aynı zamanda ararken res'i seçtik mesela, buraya attık. İkinci olarak da bir tane batarya ihtiyacımız var. Bunun için de batarya yazıyorum. Batarya yazdım. İkisinin arasındaki farkı hemen göstereceğim. Bir tanesi mesela şu an bataryadan aktifi seçiyorum.
Elemanımızı buraya bağlıyoruz. Şimdi seçmiş olduğumuz elemanı istersek buraya getirip bırakabiliyorsunuz. İstediğiniz kadar tıkladığımız zaman istediğimiz kadar elemanın attığını göreceğiz. Silmek için sağ tıklayıp delete seçiyorum. Seçiyorum önce solla. Sonra sağ tıklayıp siliyorum. Ya da işaretleyip şuradan delete diyerek de ya da şurada kes diyerek de tek elemanımızı silmemiz kolay. Mesela bir direnç atalım buraya. 10 kilo ohmluk bir direnç atıyoruz. Mesela direnç atıyoruz. Bakın görüyorsunuz. İstediğiniz kadar direnç atabiliyorsunuz. Peki bunları nasıl bağlayacağız? Yaklaşalım, daha rahat göreceğiz. Şurada elemanın üzerine geldiğimiz zaman bakın ne yaptı? Tutma işlemi gerçekleştiriyor. Hemen tutuyorum, hiç bırakmadan diğer elemana götürebiliyorum. Bakın. İşte mesela bunu tutup götürebiliyorum. Götürdüm. Mesela şu elemanımı siliyorum. Elemanımı siliyorum. Araya bir tane rest dediğimiz bir direnç atacağım. Şöyle atıyorum. Aynı eleman, hiç farkı yok. Sadece bir etiket verilmiş, biri verilmemiş hali. Gördüğünüz gibi elemanı devremize çalıştırdığımız herhangi bir problem yok. Çalıştığını göreceksiniz. Mesela şurada dikkat, elemanlarımızın değeri nasıl değiştirilir derseniz elemanın üzerine geliyorum. Sağ tıklıyorum. Properties diyorum veya Ctrl E, Ctrl E tuşuna basıyorum. Bastığımda mesela diyorum ki 100 ohm. 100 yazabilirsek ohm olarak değerlendirecek ya da R yazabilirsiniz. R yazdık bakın. 100 ohm olacak. Mesela şurada edit burada 100 yapalım. Ya da 50 yapalım bunda. Şunda 200 yapalım. Şöyle ortalama kaç yaptı? 200, 300, 350. Yani buraya 35 volt yapalım. Buradaki gerilimi de 35 volt yapalım. Bakın 35 volt yaptığımda. Şimdi dikkat edin. Şuraya dikkat edin arkadaşlar. Internal resistance dediğimiz iç direnç değerimiz bunun önemli. 0,1 ohm olduğunu göreceksiniz. Ben bunu değer etki ettiğinde şuradan göreceksiniz. Burada elemanımızı önce görelim. Çalıştığını görüyorsunuz. Devremi çalıştı ama akım geçip geçmediğini göremiyorsunuz. Bakın burada sistem menüsünden Set Animation Option'daki bakın burada voltaj renklerini göster diyor. Mesela bunu görelim önce bir. Voltaj renklerini gördünüz. Gördünüz, hepsinin voltaj renkleri farklı olduğu için voltaj renklerini görebiliyorsunuz. İsterseniz akım yönlerini de görebilirsiniz. Önce durduruyoruz tabii. Set Animation Option'dan Show Wire Current with Arrow. Yani geçen akımları göster. Okula göster dediğimizde bakın. Şimdi geçen akımları okula gösterir arkadaşlar. Gördüğümüz gibi geçen akımlarımızı ok yönüne gösteriyor. Mesela şuraya bir tane daha direnç atıyorum. Ve direncimi çevirmek istiyorum. Bakın. Direncimi şöyle çevirdim. Bağlantı yapıyorum. Şöyle yapalım. Sağ tıkladım önce, bıraktım önce. Evet. Ya da istersen şuradan Selection modu da seçebilirsiniz. Şimdi akımlarımızı görün arkadaşlar. Akımların birbirinden bağımsız olduğunu farklı farklı yönlerde geçtiğinde görebiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bu devremizin akımlarını ölçmek istiyorsak burada bağlayacağımız, isterseniz bir ölçü aleti yerine bağlayabileceğiniz bir tane voltaj probumuz var. İsterseniz onu kullanabilirsiniz. Bakın şu an çalıştırıyorum. Kaç volt var? 2 küsür, işte 12 küsür vesaire de görebiliyorsunuz. Peki bu gerilimdeki şuraya bir şase bağlayalım. Şasemiz hangisi? Bakın buradaki komponent modumuzu şuraya geliyoruz buraya. Terminal modlarımız var. Terminal moddan bakın şurada terminal moddan ground'u seçiyorum. Seçtim ve bağlıyorum. Artık burası sıfır noktası. Az önce sıfır noktamızda problem vardı. Bakın şu an ne yaptı? Burası 14 volt, burası 4 volt vesaire devam ediyor. Şuraya bağlasam ne kaç volt yapacak? 35 volt gösterecek. 35 göstermeyecek. Onu da gösterelim. Neden olduğundan sonra söyleyelim. Önce durduralım. Özür. Arkadaşlar durduruyoruz. Evet. Bakın şöyle bağladık da burası 35 olmadığını görüyorsunuz. Sebebi şu. Bunun içindeki bir iç direncimiz var. Sanki buraya bağlı olarak 0,1 ohmluk bir direncimiz olduğunu varsayarak işlem yapıyor. O zaman bunu iptal ediyorsunuz. 0 ohm yapmak istiyorsak, yani ideal bir güç kaynağı varsayıyorsak 0 ohm yaptım. Bakın ne yaptı şu an? Bakın 35 volt yaptı. Peki bunun yerine buradaki elemanlarımdaki batarya yerine P seçtim. Batarya yazıyorum. Hatırlarsanız az önceki biz aktif elemanımızı. Şimdi device'dan elemanımı seçiyorum. Diyor ki daha önce böyle bir elemanım vardı. Bunu kullanmıştınız. Değiştirecek misiniz diyor. Yani o kullanıyor. Dolayısıyla bunu kullanmak ister misiniz? Evet dedim. O kütüphaneden sildi eski elemanımızı. Şimdi şunu değiştiriyorum bakın. Dikkatinizi çekerim. Az önceki elemanımızda 0 ohmluk, 0,1 ohmluk bir de kayımız, direncimiz vardı. Şöyle taşıyalım. Drag mode'la bakın taşıyorum. Şöyle elemanımıza getirdik. Edit Properties'te bakın burada hiçbir iç dirençle ilgili bir şey göstermiyor. Bu ideal bir eleman olarak gösterilir. Şimdi bu elemanımızın gerilim değerini yine isterseniz buradan normal tek tıklamayla değiştirebildiğiniz gibi mesela buraya işte 70 volt yapıyorum. 70 volt yaptım. Bakın bu elemanımızı mesela batarya bir değerini mesela U1 yazıyorum. U1 yaptım ya da sağ tıklayıp bakın bunu Edit Properties dedim. İstersen burada da değiştirebilirim. Mesela ne diyelim? E1. Yani görün diye sadece E1 yaptım. Peki bu elemanın şu E1 değerini sola alabilir miyim? Sağa alabilir miyim? Bakın şöyle tutuyorum. Sadece E1'in üzerine klikledim ve buraya getirebiliyorum. Text değerini buraya alabiliyorum. Analog bilmem vesaire de yazabiliyorum. İsterseniz buraya ideal güç kaynağı yazıyorum.
Gördüğünüz burada yazabiliyorsunuz. Peki bu devremizdeki gel birkaç tane daha direnç yapalım. Mesela atıyorum direnç seçtim. Şurada rastgele eleman seçiyorum. Bakın eleman seçtim. Peki hiç kullandım mı bunları? Hayır, kullanmadım. Kullanmadığımız elemanların kütüphanede işgal etmesine gerek yok. Sağ tıklıyorum. Bakın burada ne var? Tidy'miz var. Tidy yaptığım ve temizle diyor. Elemanları diyor. Seçilen elemanları, kullanılmayan elemanları sileceğim. Emin misiniz gibi bir soru soruyor. Evet, ben de evet dedim. Kullanmadığımız elemanları sildim. Peki elemanlarımızı nasıl çeviriyoruz? Onu da gösterelim tekrar. Elemanımızı seçtik. Tıkladık, buraya yerleştirdik. Sağ tıkladık. Bakın sola çevirebilirsiniz. Ya da yatay aşağı sağa sola çevirdik. Gerçi bunu fark edemezsiniz belki ama mesela buradan şöyle yaparım. Bir röle çağıralım. Daha güzel olacak. Relay. Şuradan seçtik. Seçtik mesela bu rölemizi. Seçtik. Şu elemanımızı aşağı doğru çevirmek istiyorsunuz. Sola çeviriyoruz. Bakın. Peki aşağı doğru nasıl çeviririz? Bunu aşağı, yani iki kontağın aşağıda olmasını istiyorsanız bakın burada Y mirror kullanabilirsiniz. Ya da bunu sol tarafa çevirebilirsiniz. Şöyle yaptık. Bakın sol tarafa çevirebiliyorsunuz. Yani kontak uçlarının sol tarafta, bobin uçlarının sağ tarafta olduğunu varsayarak kullanabiliyorsunuz. Peki bu değerimiz yine 12 voltluk röle yerine mesela kaç voltluk röle atıyorum? Derim ki ben 24 voltluk devrede kullanacağım veya 5 voltluk bir TTL devrede kullanacağım. Buyurun, 5 voltluk bir TTL devremizi kullanabiliyorsunuz. Buraya tekstimizi isterseniz tıklayıp tekstimizi yazabilirsiniz. Buraya işte ne diyelim? İki kontaklı röle diyorum. Bakın. Bakın iki kontaklı röle diyerek şunları yazabiliyorum ve ben istesem bunu biliyorsunuz şuraya getirebiliyorum. Şöyle getirelim mesela veya buraya taşıyabilirsiniz. Evet. Mesela bunu istediğimiz yere götürebiliriz. Daha önce de göstermiştik. Şunu şöyle tutun. Mesela şöyle götürdük. Buyurun. 5 voltluk bu röle. İsterseniz şunu da değiştirebilirsiniz. Röle yerine röle. Röle 1. Ya da 5 voltluk röle. Artık adını ne vermek istiyorsanız kullanabilirsiniz. Sildik. Ve kullanmadığımız elemanları tekrar TD yaparak kullanabilirsiniz. Peki devremizde ölçü hatımı bağlamak istiyorum. Normal bir ölçü hatı. Ohmetremizi düşünüyorum artık. Şuradaki geçen akımları hesaplayalım. Bu an aynı zamanda mesela 100 ohm yaptık. R yaptık. Şöyle bir sildik şurayı. 100K, 100 ohm, 50 ohm. Hatta ikisini de eşit yapalım ki eşit direnç olduğunu görün. 110, R yazarsanız ohm olduğunu da görebilirsiniz. Şimdi değerli arkadaşlar burada ölçü hatlarımız şurada hemen. DC voltmetreleri, DC ampermetreleri. Bu devremiz DC olduğu için DC bir devre elemanımızı kullanacağız. DC ampermetre yapıyoruz. Şimdi en çok yapılan hatalarımızdan bir tanesi, elemanımızı getiriyoruz. Mesela şuraya koyduk. Zannediyoruz ki bağlandı. Hayır. Bakın şu an elemanımızda hiç herhangi bir şey yok. Herhangi bir problem gördüğünüz gibi olmaması gerekiyor ama şunu da silelim önce. Gördüğünüz gibi ne yaptı? Herhangi bir şey çalışmadı. Yukarı taşıyalım. Gördüğünüz gibi elemanımız normalde nasıl? Bakın yok dedim. E1 elemanımızda problem var dedim. Evet. Peki buraya bir tane ölçü hattı bağlayalım. Siliyoruz. Evet. Bakalım simülasyonumuz hata verdi. Hatamız ne acaba? E1 elemanımızın bir tane daha var diyor. Şimdi silelim isterseniz. Evet. Az önce değiştirmiştik. Batarya. Peki. Bir şey daha göstereyim hemen. Çalıştıralım. Şu an elemanımızın değiştiğini görüyorsunuz. Elemanın çok küçük bir akım geçtiğini görüyoruz. Peki bu akımı miliampere nasıl ölçebiliriz? Üzerine gelip Edit Properties ya da çift tıklıyorsunuz. Bakın burada miliampere çeviriyorum. Miliamper metre olarak yani. Bakın yaklaşık 25.7 miliamperlik bir akımın geçtiğini görüyorum. Burada peki iki tane akım ampermetre bağlayalım şu devreye. Ampermetreler seri bağlanır bu arada. Onu da söyleyelim. Sağa çevirelim şu elemanımızı. Şöyle yatay yapalım şu aşağı doğru. Peki araya bir ölçü hattı nasıl bağlayacağız? Şunu da silelim. Özür hemen yapmış olalım. Hemen siliyorum. Evet, ampermetremizi yine tekrar aldık. DC ampermetremizi aldık. Sola çeviriyoruz. Peki artı eksi yönünün ne olduğunu da burada bahsetmiş olalım. Birini yukarı bağlayalım, birini aşağı bağlayalım. Yön olarak şöyle ters çevirelim bunu da. Evet, şöyle yaptık. Şunu nasıl taşırız yukarıya? Bunu da hemen de göstermiş olalım. Bakın şuradan. Move elemanımız var. Block move yani taşıyacağız yukarı, bakın şöyle. Evet. Gösterebiliyoruz. Şöyle, evet. Gördüğünüz akımlarımızı ölçmek için ampermetremizi bağladık. Birisini görüyorsunuz. Dikkat edin arkadaşlar. İkisi de 0,1 gösterdi ama birisinin eksi olduğunu görün. Hatta bunları miliampere çevirelim önce bir. Miliamper.
Miliamper. Hatta buna I1 2 diyebilirsiniz. Mesela şuna gelip Edit Properties'ten işte referansı I1 deyin. Hani I1 ölçüsünü atıyorum. Hani devreyi ölçerken I1 akımını ölç dedik. Bu da I2 desin mesela. I1 ile I2'nin eşit olduğunu göstereceğiz mesela. 110, 110. Bakın gerçekten eşit mi? 12.9, 12.9. Peki buradaki değerimiz eşit mi? Şuradaki 25.7 ile 25.7 yaklaşık olarak ikiye bölündüğünü görebileceğiz. Peki şuradaki voltajı ölçmek istiyoruz. Ne yapacağız? Buradaki DC voltmetremizi alıyoruz. Tekrar gösterelim. Unutmadan hemen söyleyelim. Bakın buradaki fark neydi? Eğer doğru bağlamışsam ölçü artı olarak gösterecek. Bu ölçü artı diyor ters bağlamışsın. Yani artı eksi eksi artı bağlamışsınız diyor. Ölçü artının problarını yön değiştir anlamında bir mesaj vermiş oluyor. DC voltmetremizi bağlayalım. Onu da gösterelim hemen. Bu dersin sonuna doğru. DC voltmetremizi bağladık. Bunu da aynı şekilde bir ters bağlayayım şuraya. Bakın. Bir tane daha bağlayayım şuraya. Bunu ters çevirelim bu sefer. Şöyle yapalım arkadaşlar. Şöyle bağladığımızda bakın. Değerlerini farklı olarak birbirine yaklaşık 100 ohm ile 200 ohm arasındaki yaklaşık iki kat gerilim farkı görün. Birinin üzerinde artı, diğerinin üzerinde eksi yazdığını fark edin. Bunun doğru bağlandığını, bunun ters bağlandığını da görünüz. Voltmetrenin de devreye paralel bağlandığını da ayrıca burada söylemiş olalım. Voltmetremizi bu şekilde bağladıktan sonra arkadaşlar, peki şuraya bağlasak ne olur? Aynı voltajın buradan ölçebilecek miyiz? Evet. Buradaki 5.19, 2.57, buradaki gerilimde ayarlarsanız toplam 9 volt olduğunu göreceğiz. Yani hemen göstereyim, ispat etmiş olalım arkadaşlar. Daha sonraki deneyimlerimizde zaten devrenin analizlerinde de bunu göstereceğiz. Şimdi gösterelim arkadaşlar. Bakın 1.29, 5.19, 2.57 yaklaşık olarak herhalde 9 volt olduğunu görebilirsiniz. Hesaplayalım isterseniz bakın. 1, 1.29, 1,29, 1,29 artı 5,14 artı 2.57 2.57 eşittir 9 volt olduğunu görebiliyorsunuz. Buradan bir toplam gerilim değerinin bataryaya eşit olduğunda ispatlamış oluyoruz. Peki devremizdeki düzgün çizmeyi nasıl gerçekleştirir veya düzgün çizmemeyi nasıl gerçekleştirir dersen arkadaşlar şuradaki toggle wire auto router dediğimiz özelliği var. Yani otomatik çiz devresini pasif bıraktım. Mesela şu an ben bir bağlantı çizmek istiyorum. Bakın şuraya görüyorsunuz. Bakın şöyle gösterebiliyorum artık. Götürebiliyorsunuz. Görüyorsunuz. Şu şekilde bağlayabiliyoruz. Ama eğer Auto router aktif ederseniz bakın nasıl çiziyor. Gördüğünüz gibi düzgün ve artık 90 derece şeklinde birbirlerine bağlantı yaptığını göreceksiniz. İşte bu da auto router'ımızın bu işi yaptığını görün. Mesela şu da arama komponentimiz, komponent aramamıza yarıyor. Mesela R1 nerede? Mesela R1 nerede? Buyurun. Search dediğimizde hemen bulabiliyor. New search ya da direkten bulabiliyorsunuz. Evet, string olabilir. Mesela R2 diyelim. Evet, buluyor zaten kendisi. Done. Evet. Peki elemanımızın silmeyi nasıl gerçekleştiriyor derseniz mesela şunu silmek isteyelim. Şunu silelim. Şunları silelim. Nasıl sileriz? Bakın burada elemanımızı sil dediğimizde evet sildi. Gerçekten silecek mi? Aa, silmiyor. Niye silmedi? Çünkü diyor ki bu komponent değil. Obje. Silme işlemini buradan gerçekleştirebiliyoruz. Daha doğrusu sayfayı siliyor aslında, şey değil de. Eleman silmemizi tekrar söylüyorum. Seçiyoruz. Bakın buradan sağ tıklayıp buradan silebilirsiniz. Ya da buradan kes diyerek direkten başka yere taşımak için de kullanabilirsiniz. Ya da edit menüsünden bakın burada kes kullanabilirsiniz. Peki buradaki az önceki buradaki sembol komponent moddaki sembol çağırmayı başka türlü nereden yapabiliriz derseniz burada arkadaşlar bakın burada library menümüzdeki pick device sembol da kullanabiliyorsunuz. Simüle etmek için kullandığımız play ya da şurada göreceğiniz şurada da aslında daha doğrusu var. Debug menüsündeki şuradaki restart kullanabilirsiniz. Ya da burada gördüğünüz gibi kısa yol tuşumuz da var. Kısa yol tuşumuz hangisi? Ctrl F12. Onu da görebilirsiniz. Execute de F12 görüyorsunuz. Bunu da görebilirsiniz. Peki devremizdeki gereksiz şeyler nasıl temizliyoruz demiştik. Tidy demiştik. Tidy ile silebiliriz. Evet, sildiğimizi silebiliyoruz. Peki uzaklaştık mesela. Elemanımıza nasıl yaklaşacağız? Şu elemanım çok uzakta. Bakın şurada Zoom to view enter view dedi. Çalışma sayfasını tam yaklaştırıyor ekranımıza. Yani şu ekranımızı yaklaştırıyor. Peki şurayı çok dediniz ki şurada daha fazla çalışacağım. O zaman şunu seçiyorum. Diyorum ki bakın burayı bana yaklaştır. Zoom diyorum. Buraya bana tam ekran yapıyor. Uzaklaşıyorum. Mouse'un topunu çevirerek uzaklaşıp yakınlaşıyorum. Ya da şuradan bakın ekranımda çalışma alanı sheet'imi yani sağa sola hareket ettirebiliyorum. Bu şekilde de gerçekleştirebiliyoruz. Dediğim gibi çalışma işlemimizi, zoom işlemimizi burada kullanabiliyoruz. İsterseniz burada da taşıma işlemlerini buradan kullanabilirsiniz. Zoom in, zoom in, zoom in'de ne yapıyor? Ekranımıza yaklaşmamızı sağlıyor. Yani mouse'un topunu yukarı çevirmekte ya da aşağı çevirmekte işlemini şu ikisiyle artı eksi tuşuyla da kullanabilirsiniz.
Şu görmüş olduğunuz tuş çalışma ekranımızı yerleştiriyor. Sonra seçmiş olduğumuz yeri zoom yapıyor biz arkadaşlar. O çok kullanacağımız iki tane elemanımız. Daha doğrusu iki tane düğmemiz diyelim. Kayıt ve etme işlemimiz Save Design dedim diyerek de herhangi bir yere kaydetmek için buradaki Ctrl S ya da disket sembolünü basarak da yapabiliriz. Deneme yaptım. Deneme dosyasını yapabiliyorsunuz. Farklı kaydetme için de Save Design As diyerek kullanabilirsiniz. Çok önemli bir ayrıntı vermek gerekirse buradan kayıt türümüzde eski bir dosya adını, eski bir program açmak istiyorsanız atıyorum 7.4 kullanıyorsunuz ama gideceğiniz bilgisayarda diyorsunuz ki 7.0 var o zaman veya 7.0'ın daha alt versiyonu da olabilir. Bunları kullanarak da daha eski versiyonu açmasını sağlayabilirsiniz. Bunu da buradan yapıyoruz. Deneme 1 deyip veya deneme 2 deyip onu kullanabilirsiniz. Peki bu yeni elemanın az önce kaydettiğimiz elemanı tekrar açmak için ne kullanıyoruz? Open Design deyip masaüstünde az önce kaydettiğimiz elemanımızı tekrar yükleyebiliyorsunuz. Yani kaydetme, farklı kaydetme ve kaydedilen dosyaları açmak için Open Design'ı kullanabilirsiniz. Diğerlerini süreç içerisinde kullanacağız. Şimdi arkadaşlar bu dersi sonlandırıyorum. Bir sonraki derste görüşmek üzere diyorum.